Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben iyiyim. Şöyle birazcık camı açayım. Dışarıda mis gibi hava var. Esasında dünden beri kar yağıyor arkadaşlar. Almanya'ya ilk kar dün düştü. Bayağı bir birikti. Yollar, arabalar hep bembeyaz kar dolu. Buna da şükür. Sanki geçen sene böyle kar görmemiştik. Bu sene iyi birikti kar. Havada temiz. Birazcık soğuk ama güzel temiz bir havası var. Birazcık camı açtım. Hem rahat nefes alıp vereyim. Sonunda ştatifim geldi arkadaşlar. Hep diyordum tripodum yok. Türkiye'de bıraktım bu işte. Nasıl geldi? Türkiye'den gelmedi. Tabii ki buradan gittim, yedek aldım. Sizler bana hep yazdınız, Emine hep lazım. Türkiye'deki Türkiye'de kalsın. Burada git kendine al. Aldım arkadaşlar. Çok şükür. Şuraya kameranın boyutu ayarlanıyor ve buraya kamerayı koyup şöyle tutarak şöyle yere de sabitliyorum ve videolarımı bununla yapıyorum. Rahat oluyor, güzel oluyor. Öbür türlü kamera elimde, hem ben zorlanıyordum, elim kolum ağrıyordu. Bununla bir yere böyle sabitliyorsunuz ve duruyor. Şimdi ben bunu takacağım. Sabah erken, erken kalkmadım esasında. Yeni çıktım odadan, ilaçlarımı içtim. Ömrümün ilacını da aldım ve kahvaltı hazırlayacağım. Birazcık biberim vardı. Kırmızı biber, kapya biberim. Onları tavaya koydum, kara tavaya. Orada güzelce bir közlensin. Sabah kahvaltısını hazırlayayım dedim. İlk öncelikle sizlere bir selam vermek istedim. Ay çok şükür ştatifimi kullanabiliyorum. Tripod. Şimdi şöyle biberlerim vardı. Buraya koydum. Şöyle ağır ağır közlensin. Şurada çayımı da demledim. Bir de arkadaşlar, şurada mantarım var. Bir de mantar yapalım. Közde güzel oluyor sabah sabah. Bir ayarlayayım onları. Şu tavada hemen şöyle bir közleyeceğim. Ay cidden ştatif gibisi yok ya. Bakın her yere ayarlayabiliyorum. Bugün çok mutluyum. Neyse şunu sonra gösteririm. Şu mantarlarım çok aslında. Ama belki hepsini yapabilirim. Birazcık dışlarını temizleyeyim ben bunların. Kahvaltıda biberle beraber. Belki bir de yumurta kaynatırım. Haşlama yumurta yapayım çocuklara. Dün şöyle ufak bir alışveriş yapmıştık arkadaşlar. Şöyle 2 kiloluk havuç aldık. Ekmek aldık. Şöyle.
Bir adet maydanoz, bir tane brokoli. Lahanam hala duruyor. Çürük değil, sadece rengi değişti. Onu yapmam lazım. Kırmızı lahana aldım. Salata yapacağız inşallah. Sonra salatalara iyi oluyor. Şöyle yoğurt aldım. 99 sentli tanesi. Böyle kartonuyla aldım ama arkadaşlar 1 euro diye hesapladım. Şimdi evde ama 12 tanesi 12 euro. Şimdi bu 500 gramlık. Esasında ben zarar ettim. Eve gelince hesap ettim. Şöyle 1,5 kilo, 3 kilo, 6 kilo yoğurt hepsi. Türk marketinden 5-6 euroya bir büyük kova yoğurt alabiliyordum. 12 euroya bu gelmiş oldu. Neyse. Can sağlığı. Şöyle bir kartonda süt aldık. Sütüm vardı ama yine alayım dedim. Çocuklar tüketiyor. Şurada da sakızlarımız. Bunlar Türkiye'den gelmişti. Bu kadar kaldı. Şurada da soğanım. Görüyor musunuz dışarıyı? Ne kadar güzel yağdı. Kartpostal gibi. Çok güzel. Ay, İbo korkuttun beni.
Ya lan ben o kadar korkunç muyum?
Ay vallahi korktum. Seni beklemiyordum.
Niye?
Bilmiyorum. <laughs> Kendi kendime konuşuyordum.
Olabilir. Kendi kendine konuşma.
Ay.
İyi değil.
Yumurtaları kaynatsak mı? <clears throat> Kırsam mı bilmiyorum.
Ya da
Yumurta var daha. Omlet yapayım diyorum ya.
omlet yapmam ben de ya.
Değişiklik olsun.
Aynen, her zaman birbirine kırarak kırdığımız gibi.
Aynen.
Ben bunu böyle koyayım. Sen niye alıyorsun?
Her kenarları pişsin değil mi?
Evet.
Tamam hadi bakalım.
Ne oldu kız?
Geç başlayacağız şimdi.
Geçti.
Dur keseceğim ben buraları. Dur bir. Ya da şöyle mi yapsak? Burada daha iyi. Hı. Hadi gel. Keserim ben. Sen başla. Şey tabağın bunu da alayım ben. Bunu koy önüne öyle göster.
Tamam alacağım. Günaydın,
Başla başla sen.
günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Şu bıçağı göstermek istiyorum. Bu bıçağı bize Hüseyin'in arkadaşı var. Bize hediye etti. Mutfakta dedi, annen dedi çok geziyor. Adı da Pascal.
Evet.
Pascal, herzlichen Dank.
Hallo Pascal.
Danke fürs Geschenk.
Ja, danke schön. Das ist ganz nett.
Ich wollte es einmal nochmal zeigen, was Pascal uns so geschenkt hat.
Şimdi İbo diyor ki ne? Pascal'ın hediye ettiği şeye bir bakalım.
Eine ein tolles Küchenmesser.
Türkçe açıklamasını yapalım.
Eine.
Mutfak bıçağı.
Pascal, ich werde es auch gleich einsetzen. Şimdi kullanacağım zaten.
Evet. <laughs> Şeyi al, tahtayı.
Aynen.
Dankeschön Pascal.
Pascal ya.
Ya, das ist nett.
Ich mache hier so ein Kur. Kur yapacağım arkadaşlar.
Kür.
Kür.
Ben ayırayım sarımsağı.
Sen sarımsağı ayır Emine. Pascal nochmal dein Messer. Pascal'ın bıçakları. Şu kafaları alıyorum arkadaşlar.
Ay canım benim.
Jilet.
Beni düşürmüş, gördün mü? Güzel kesiyor değil mi?
Yeni ya, o yüzden. Sen o Emine iki bir şeye ayırır mısın?
Evet arkadaşlar, şöyle sarımsakları ben temizledim. Balkona koydum çünkü evde çok fena kokuyordu.
Aynen, orada aşağı yukarı iki baş sarımsak var. Daha fazla belki.
Ya.
Kurumuz ne arkadaşlar? Kür. Doğal antibiyotik. Nasıl anlatayım size?
Türkçe.
Türkçe anlatayım en güzeli. Fransızca, Rusça anlatamam zaten isteseniz de. Bildiğimiz doğal antibiyotik. İlk önce limonları şöyle ufak ufak dilimleyeceğiz. Çünkü limonda biliyorsunuz C vitamini boldur.
Ama ilk öncelikle şeyini
Ha, limonu da arkadaşlar böyle söyleyeyim. Yıkamadan kesmedik değil.
dün akşam
Aynen. 15 dakika karbonatlı suya yatırıyorsunuz limonları. 15 dakika sonra sudan çıkartıyorsunuz, karbonatlı sudan.
güzelce tekrar yıkanıyor.
Aynen, tekrar yıkanıyor, çalkalanıyor. Çalkaladıktan sonra kurutuyoruz iyicene. Biz bunu akşamdan yaptık.
Evet.
Ondan sonra böyle ufak ufak doğranıyor limonlar. Limonları doğradıktan sonra bildiğimiz doğal antibiyotik. Vücut direnci olsun, vücuttaki tüm iltihapları olsun söküyor. Yani şifa niyetine, şifa nereden geleceğimizi bilmediğimiz için şifamızı kendimiz arıyoruz. Rabbim de bize gösteriyor, bunu bunu yapın, bunu yiyin diye. Limonlarımızı küçük küçük doğradık.
Limonların kabuğunu alman gerekiyordu.
Yani kabukla beraber. O yüzden şeyle suda bıraktık ya.
He, tamam.
Kabuğunla beraber.
Sonra nasıl yiyeceğiz bunu?
Bunu anlatacağım bunları.
Kaç gün sonra?
Dur şunları ben atayım da.
Bu balı ben koyayım mı bunların üstüne?
Nane en üstüne koy, sonra da koysan olur.
Tamam.
Bunların iki limon, böyle bir tane kavanoza. Kavanozda dediğim gibi aşağı yukarı iki baş sarımsak var.
Evet.
Biz büyük yaptığımız iki baş. Yoksa normalde bir baş. Biz iki baş yapıyoruz ve bunu nasıl yiyeceğiz arkadaşlar, tüketeceğiz.
Bunu 7 gün buzdolabında, yani serin yerde saklayacağız.
Havalar soğuk ama dolaba koymayalım.
Aynen. Ondan sonra bildiğimiz çay gibi şeker kaşığıyla bir şeker kaşığı sıcak suya dökeceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Şifa olur inşallah. O zaman 2 limon 2 limon koyuyorum.
Evet, 2 limon oraya, 2 limon oraya. O yüzden şey olmasın diye.
Karışmasın. Neyi yiyeceğiz ama limonla?
Hayır, hayır. Şeker kaşığıyla içinden bir şeker kaşığı alıp çay bardağına dökeceğiz. 200 miligram mililitre çay bardağına dökeceğiz. Sıcak çay tüketir gibi her gün içeceğiz. İki kere sabah akşam. 25 gün boyunca.
Bir şeker kaşığını alıp bardağa koyacağız. Üzerine ılık su.
Aynen çay yapar gibi.
Ha. Ama ılık su bence iyi bu. Çünkü diğer sıcak su katılmıyor böyle kürlere, biliyor musun?
25 gün boyunca içiyoruz. Vücuttaki değişiklik oluyor. Direnci, vücut direnci olsun, ağrı, eklem ağrıları falan olsun, hepsini alıyor.
Kas ağrıları. Evet.
Yani bildiğimiz içinde bir limon var, bir de bal.
Hı hı.
Neydi onun adı bir de? Sarımsak yani.
Sarımsaklı.
Bildiğimiz bir şey. Başka kötü bir şey yok içinde.
Evet.
So.
Bu hazır. Şurada azıcık da balımız var arkadaşlar. Bal da az.
Yeter yeter.
Yeter ama. İkiye böldüm çünkü ben çok temizlemişim sarımsağı. Ben başka bir kür de yaptım. O yüzden sarımsaklar çok oldu. Birer birer yapacaktım. Şöyle göstereyim size. Pascal'ın bıçağıyla <laughs> güzel kesiliyor değil mi?
Ya cidden jilet gibi. Pascal, ich brauche noch eins.
Ah nein, bu.
<laughs> Nein.
Ein Geschenk, das reicht. Danke Pascal.
Aynen.
<laughs>
Emine de kendisine bir kür yaptı.
Evet, bir de şöyle bir şey yaptık arkadaşlar. Bu da sarımsak.
Sarımsak içinde onun da doğal neydi onun adı? Sirke.
Doğal bio sirke, elma sirkesinin içine arkadaşlar.
Elma sirkesi.
Buna da 2 baş sarımsak. 1 litrede şey olacak. Sirke. Başka hiçbir şey yok.
1 litre mi bu?
Sirke ve bu 500 gram.
Yarım litre ya.
Evet ama ben hani tarifin azını yaptım arkadaşlar. Çok yapmadım. Yeterli diye. Bu ne kadar? Ha bir ay.
25 gün. Aynen 25 günde bunu saklayacağız.
Bu bir ay.
25 gün. Bir ay, 25 gün, 25'ini yaptın. 25 ne kadar işte bir ay.
Aynen. Ha, öyle diyeceğim.
Aynen bir ay saklayacağız onu. Sonra
Serin yerde günlük olarak böyle evirip çevireceğiz. Ondan sonra bunu bir ayın sonunda arkadaşlar sabah akşam üzeri Olmaksızın bir şeker kaşığı sadece suyunu içeceğiz.
Neye yarıyor?
Sirkesini. Ama bir bardak suya koyacağız. Kaşıkla içilmeyecek. Şimdi aklıma geldi.
Aynen. Neye yarıyor?
Bir su bardağına bir şeker kaşığı koyup sabah akşam içilecek. Kalp damarlarını açıyor, kılcal damarları açıyor, beyine giden damarları açıyormuş.
Aynen. Kolesterol, karaciğer.
Kolesterol ve karaciğeri düzenliyor, yağlanmasını düzenliyormuş.
Damar açıcı tabii. Bir de tansiyona iyi geliyor diyor.
Evet. Heh, bir de tansiyon. Evet, ben tansiyon niyetiyle yaptıydım.
O niyetle yapıyoruz zaten bunları.
Doğru dedin İbo, ben unutmuşum.
Aynen. Tansiyon niyetiyle yapıyoruz zaten bunları biz.
Evet, ben de bu şeyi yapmak istedim. Esasında tarifte sarımsak dövülmesi lazım. Öyle, evet, dövülmesi lazım ama ben dövmedim.
Süzülüyor aynen ondan sonra. Arkadaşlar bıçakları makineye atmıyoruz.
Ben dövmedim arkadaşlar. Şu şekil yaptım. Direkt de sirkenin içine bu sirke kavanozu direkt de buna koydum. Sirkeyi de Kaufland'dan almıştık.
Aynen.
Hı. Bu da ikinci kürümüz.
Gelelim. Bunun içine girer mi bu? Girer.
Ya.
Şöyle bir kaşık ilk önce bunu atıyor.
Biberlerimiz de oluyor.
Zaten bunu 5 gün sonra çıkarttığınız zaman ya da 7 gün yeniden karıştırdığınız zaman sulanıyor içinde. Su oluyor.
Şunu alayım mı?
Al. Sulanıyor. Bildiğimiz su gibi oluyor içi.
Ben geçen gün arkadaşlar bu balı almıştım. Şey demiştim. Aa, arı balı diye.
Halbuki arı balı değil.
Arı balı yazıyor.
Arı balı zaten.
Biene Honig ama çiçek resmi de varmış. Çiçek balı da olabilir. Çünkü çiçeklerden de bal yapıyorlar İbo.
Aynen. Zaten arılar yapıyor da.
Aynen. Hı. Bu böyle olacak. Bu da karıştırılacak mı bunun gibi? Mesela bunun tarifinde 2-3 günde bir böyle alt üst yapın denildi.
Bu şimdi karıştırılacak ya. Şimdi karıştıracağız bu her yere gitsin diye.
O zaman kapağını kapat. Bence kapağıyla alt üst yapalım.
Bence kaşıkla değil mi? Niye?
Kaşığa yapışır sarımsaklar, kurtaramazsın.
Ay, bence olur.
İyi, yap bakalım.
Ya da kalsın o zaman böyle.
Yap. Sen bilirsin, yap.
Çünkü alta da gitsin istiyor.
Hı.
Halbuki o süzüle süzüle iner de aşağıya.
Evet, bence de bırak dinlensin. O kendiliğinden şey olur İbo. Anlıyor musun?
Umduğum gibi olmadı, gördün mü? Yapışmadı.
<laughs> Diyorsun.
Evet.
İyi, hadi bakalım öbürünü de yap. Çayımız da oldu. Hadi bakalım. Bunları biz hazırlayalım.
Durum bu.
Evet.
Bu sulanacak dediğim gibi.
Evet, bence de limon suyunu bırakacak, biliyor musun?
Aynen sulanacak o. Dediğim gibi 5 gün sonra hazır.
Kür kızım.
Ne türü?
Eklem ağrıları için.
Bu antibiyotik bir tür kızım.
Aynen.
Antibiyotik.
Eklem ağrısı.
Doğal antibiyotik bu.
Serin yere koyacağız. Buzdolabına koymamıza gerek yok arkadaşlar. Ben mutfak dolabına gölge, hani karanlık yere koyacağım.
Antibiyotik.
Yine bunu da öyle. Bunu ama yaparsanız böyle ikide bir karıştırılacak. Bu bir ay sonra içilecek.
Aynen.
Diğeri 7 gün sonra.
Aynen sabah akşam ikisi de.
İkisi de sabah akşam.
Aynen bu çay niyetine içiliyor.
Evet, ılık suyun içine.
Hatta bunu içemezseniz de evet, eğer ağır gelirse, mideniz ağrıyorsa, midenize dokunursa hatta bunu ılık sütle bile içebilirsiniz.
Evet, o şimdi aklıma geldi. Şey dediler İbo, Nihan süt mü demişti?
Süt olabilir, mide ağrısını alsın diye.
Evet, bir bardak ılık yok, soğuk süt müydü?
Süt, sadece süt, soğuk değil.
Evet,
Sıcak değil, ılık da değil, normal süt.
soğuk sütün içine bir şeker kaşığı koyup bunu sabah akşam tüketebilirsiniz.
Tüketebilirsiniz.
Midesinden rahatsız olanlar için. Rahatsızlığınız yoksa suyun içine koyup tüketeceksiniz. Bizim kürümüz bu kadardı. Tekrardan Pascal'a teşekkür ediyoruz. Hüseyin'in arkadaşına bize bıçak hediye
Niye?
Bıçak verdi.
verdi. Bıçak hediye verdiği için. Buradan selamlar, sevgiler Pascal'a. İbo Bey cama geçti. Çünkü karı seyrediyor.
Müsaade eder misin?
Kar bayağı bir güzel yağdı.
Tövbe tövbe. Karı seyrediyor.
<laughs> Kar yağışını. Yerler hep kar doluydu arkadaşlar. Gösterdim ya. Neyse biz de videomuzu burada kapatalım. Kahvaltıyı çekemeyeceğim. Çok uzun olmasın. Şimdi biz kahvaltımızı hazırlayalım. Bu da böyle bir kür videosu olsun. İnşallah sizler için fikir olur. Arkadaşlarınıza devam iletebilirsiniz. Fikir amaçlı olmak üzere yapanlara da şifa olsun İnşallah. Bir başka videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.